Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, ben çatımı evin içerisinden gözetliyorum kameradan ve görmüş olduğunuz gibi rüzgar türbünüm de dönüyor. Tabii ki güneş panellerinin üzeri karla kaplı olduğu için aküleri dolduramıyor. Bakınız, doldurmaya çalışıyor. Ama şu anda şebekeden evimin elektriği besleniyor arkadaşlar. Aküler dolduğu zaman da otomatikman devreye girecektir güneş panelleri inşallah. Çünkü arada kontaktör var. Anahtarlama yapıyor. Öncelik hakkı da güneş panellerinde olduğu için aküler dolar dolmaz güneş panellerine geçiyor. Bir de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim sizlere. İleride inşallah bu durumlara düşmemek için yeni bir sistem uyguluyorum. Başarabilirsem onu da devreye sokacağım yakında inşallah. Evet arkadaşlar, bu sistemle alakalı da bir videom var zaten. Onu da YouTube kanalıma yüklüyorum. Dostlara da doğrudan gönderme yapıyorum izlesinler diye, bilgilensinler diye. Nasıl yapacağım hakkında diğer videomda bilgiler mevcuttur. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum.